Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kat problemleri çözeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Sorumuz iki sayının toplamı 172. Farkı 26'dır. Büyük sayı kaçtır? İlk başta büyük sayıya A verelim. Küçük sayıya B. A artı B eşittir 172. Farkı 26 diyor. Yani A eksi B eşittir 26. Şimdi şu ikisini toplayacağız. Yani 172 ile 26'yı toplayacağız. 198. 198'i 2'ye bölünce 2, 9, 18 çıktı 0, 18, 9, 99. Bu büyük sayı. Yani A. Büyük sayı 99. Bu ikisinin arası 99'u verelim. Şimdi iki yöntemi var onun bulmanın. İlk baş ya 172 ya 172'den 99'u çıkartacağız. 12 9 çıktı 3. 16 9 çıktı 7. Burada da 0 kaldı. 73. Küçük sayı 73. Burada zaten bizi büyük sayı soruyor ve büyük sayımız da 99. Cevabımız 98. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu sorumuzda Mert ile Yağmur'un paraları farkı 45 TL'dir. İlk başta sahnemizi kuralım. Mert. Altına da Yağmur. İkisinin farkı 45 TL. Mert Yağmur'un 4 katı. Yani Mert'e 4 birim veriyoruz. 1. Yağmur'a 1 birim. Burada farkı dediği için buradan bunu çıkartıyoruz. Yani 4 birimden 1 birim çıktı. Eşittir 3 katı. 45'ten bir de şurada 9 fazlası diyor zaten. 45'ten ilk başta 9 çıktı, 36. 36'yı da toplam farkları 3 birim olduğu için 3'e bölüyoruz. 12. 12'yi 4 ile çarpıyoruz Mert'i. 48. Bir de ama 9 fazlası dediği için 9'u da topluyoruz. 57. Bu problem de bitti. Şimdi Mert'in şeyi sorduğu için 57. Bu da bitti. Şimdi diğer problemimizi, sorumuza geçelim. Bu soruda A artı B artı C kaçtır diyor. Burada ilk başta böyle C'leri vermiş. Yani bunların toplamı 18 olabilir, 28 olabilir. Bunları şimdi 5 verirsek 15 olur. 5 olmaz. Çünkü zaten ya 0 gelir sonuna ya da 5 gelir.
Şimdi 6'yı deneyelim. 6, 12, 18 oluyor. Bunlara C 6. Yani C 6. Elde var 1. Eldeyi sakın unutmayalım. Bunların toplamı şurası da 6. B, B, B. Bunlara 5 verirsek 5, 10, 15. Bir de elde var 16. Yani A1, B'ler 5. B eşittir 5. A eşittir 1. Bunları toplayınca da 12 çıkıyor. Cevabımız 12. Bu soru da bitti. Son sorumuza geçelim. Son sorumuzda sınıfımızdaki kızlar erkeklerin 2 katından 4 kişi eksiktir diyor. Sınıfımızda 20 öğrenci vardır. Kızlar kaç kişidir? Bu diğerlerine göre daha kolay. İlk başta sahneyi kuralım. Kızlar, erkekler. Toplamı 20 diyor. 20. Sınıfımızda kız iki katından kızlar erkeklerin iki katı. Yani 2 birim veriyoruz. 4 kişi 4'te çıkartıyoruz. Burada da erkeklerin bir birim var. 2 birimle bir birimi toplayınca eşittir 3 birim. Ondan sonra burada 4 eksi diyor ya. Tam tersini burada da artı yapıyoruz. 24. 24'ü 3'e bölüyoruz 8. Bir birim 8. Yani 8'i 2 ile çarptık 16. 4 çıktı 12 kızlar. Kızlara eşittir 12 verildi. Erkeklere de bir birim 8 olduğu için sağlamasını yapalım. 12, 8 daha 20 çıktı mı? Çıktı. Cevabımız 12. Kızlar 12 yani. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.